20.235 İçine şeytan giren insanlar. Elp kalpten iman. İçine şeytan giren insanlar. İçine şeytan giren insanlar. Kur'an-ı Kerim'de biz kullarına H.Z. Allah tarafından bildirilen emirleri. Hazreti Allah'ın bütün kainatı yarattığını, içinde yaşattığı melekleri, cinleri, insanları, hayvanları, bitkileri rızıklandırdığını, bir zaman sonra öldüreceğini ve bir süre sonra tekrar dirilteceğine inanmak biz kullarına emrettiği en önemli emridir. Bu ilahi emirlerini ise bize dört büyük kutsal kitapları ile özellikle en son gönderdiği kitabımız Kur'an-ı Kerim ki, içinde daha evvel yaşayan peygamberlerimizin özel hayatlarından ve çalışmalarından ibretler anlatılmaktadır. Ne yazık ki, içine şeytan giren insanlar bu kurtuluşa ve selamete vesile olacak ilahi emirlere inanmamış, kendisini insan şekline sokan yaratanını, gönderdiği peygamberlerini ve getirdikleri kitaplarını inkar etmiş kafir olmuşlardır. Hazreti Allah'a sonsuz şükürler olsun ki, bize inanmayı, kalpten iman etmeyi nasip etti, bizi mesuliyetten kurtardı. Siz de gözünüzü açın, şeytanın oyununa gelmeyin, ebedi felakete uğramayın, sizi ve görünen bütün varlıkları yaratana inanın, kalpten tasdik edin ve onun sonsuz kudretine güvenin, ihtiyacınızı ona arz edin, gelişmeleri takip edin, ibretle göreceksiniz ki, ihtiyaçlarınız belirli bir vakit sonra görülecektir. Bu işleri yaparken gökten melek indirmiyor, insanları birbirine yardım ettiriyor, kendisini ise gizliyor, işleri perde arkasından idare ediyor, yani kullarının ihtiyaçlarını kullarını çalıştırarak görüyor. Geçmişte emeklilik konusunda haksızlığa uğradım, sıkıntımın kalkması için devamlı yalvardım, duam bir türlü kabul olmuyordu. Halbuki konsoloslukta çalışma müşaviri memur Türkiye'den gelmiş böyle problemler ile ilgileniyordu. Ona gitmiyor, işimi halletmesi için devamlı Hazreti Allah'a yalvarıyordum. Netice bir gece rüyamda tanımadığım bir kişinin yanına gittiğimi, ona evraklar verdiğimi gördüm. Uyanınca anladım ki, benim o kişiye gitmem lazım ve vakit geçirmeden gittim, o yetkili memura durumumu anlattım, Ankara'ya telefon açtı, problemi halletti, benim sıkıntıdan kurtulmama sebep oldu. Bu olayı iyice düşünürsek Hazreti Allah kullarına yardımlarını kulları ile yapıyor, cezayı hak etmiş kullarına ise kulları ile ceza veriyor ve hayat bu sistemle devam ediyor. Olayları dikkat ile takip ederseniz bu gerçekleri görürsünüz. Geçmiş mübarek zatların sözleri var, diyorlar ki, Allah rızıklarını kul eliyle dağıtır. Allah şifasını kul eliyle verir. Allah intikamını kul eliyle alır. Kardeşler, şuna kesinlikle inanın ki, Hazreti Allah'a inanan, onun emirlerine uyan kendisini garanti altına almıştır. Bu halini devam ettirdiği müddetçe kimsenin hakkına tecavüz etmediği takdirde, kendisinin de hakkına tecavüz edilmeyecek. Kimsenin canını yakmadığı müddetçe onun da canı yanmayacak, intikam ateşinden uzak olacaktır. Bunu kesinlikle böyle bilin.
Kesinlikle doğru olduğuna inanmamız gereken görüşümüz şu olmalı: İnsanlara zulüm yapan, gelecek günlerinde kendisine, kendisi için zulüm hazırlığı yapmıştır. İnsanlara iyilik yapan gelecek günlerinde kendisine iyi günleri hazırlamıştır. Çünkü Hazreti Allah, C.C., insanların kaderlerini yaptıkları işlere göre tanzim ediyor. Dünya için çalışmasında olsun ahiret için olsun yaptığı işlerin karşılığını buluyor, o sonuç ise onun kaderi oluyor. Hazreti Allah, C.C., ayeti kerimesinde buyuruyor ki, kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın, Bakara 195. Kardeşler, dünya ateşinde yanmamak için kimseyi haksız yere incitmemek, canını yakmamak lazım. Bu işi yapan bilsin ki, kendisini tehlikeye atmıştır. Gelecek günlerde, yaptığının aynısı ile karşılaşacak, yaktığı can gibi kendi canı da yanacaktır. Bu sözleri aklınıza yazın ve hiç unutmayın, bu hususta çok dikkatli olun, nefsinize hakim olun, tedbiri elden bırakmayın. Çünkü Hazreti Allah, C.C., hayırlı akıbet ve kötü akıbet hazırlığını kullarının kendi iradelerine vermiştir. Bunu kesinlikle bilin. Biz kulları ne yaparsak onun karşılığını buluyoruz. Hazreti Allah, C.C., ayeti kerimesinde, bütün tedbirlerinizi alın. Nisa 71, buyuruyor. Demektir ki, biz kulları tedbir almazsak, kendimizi korumazsak kendi kaderimizi hazırlamış oluyoruz, gelecek sıkıntılı günlerin sorumlusu da biz olmuş oluyoruz. Dünya yaşamında sistem böyle de ahiret hayatında başka mı? Ahiret hayatı için de sistem aynı, hele orası ölümsüz dünya, orası için daha çok tedbirli olmak lazım. Ya ebedi selamet, ya ebedi felaket hayat var. Her iki dünya için de iyi ve kötü akıbeti kazanmada kullarını kendi iradelerinde serbest bırakan Hazreti Allah, C.C., ben sizlere akıl verdim, iyi ve kötüyü ayırt edecek irade verdim, tedbir almanızı emrettim ve siz nefsinize uydunuz, benim emrime uymadınız, çekin cezanızı diyecektir. Kullar da hiçbir mazeret bulamayacaklar, cezalarını çekeceklerdir. Hazreti Allah, C.C., cümlemizi böyle akıbetten muhafaza buyursun. Muhterem kardeşlerim, dikkat ederseniz sizlere hep yaşanmış hayattan ibretler anlatıyoruz ve Hazreti Allah'ın emirlerini duyuruyoruz, fakat anlamanızı istediğim gerçeği bir daha izah etme lüzumunu görüyorum. Dünyaya gelen her insan söylediği sözler ile yaptığı işler ile geleceğini hazırlamaktadır, fakat bunun farkında değildir. Onun için ağzınızdan çıkan sözlerde haktan yana konuşun. Yaptığınız işlerde de adaletli olun, geleceğinizi hayırlı şekilde hazırlamış olursunuz. Muhterem kardeşlerim, aklı başında görünen, kendini modern çağa uyduran insanlar grubunun Hazreti Allah'ı inkar etmek için çeşitli bahaneler aradıklarını görüyoruz. Ve bu tip imansız insanların tabiat kanunu, doğa kanununda direttiklerini ve her şeyin doğanın eseri olduğunu savunduklarını görüyoruz. Ve bu imansız insanlar geçmişte de, Allah diyemeden öldüler, inkar ettiklerinin yanına gittiler.
Bu insanlar her şeyi Allah yarattı deseydiler ne kaybederlerdi? Allah'a inananlarla alay ettiler, onları geri zekalı gördüler. Şu zamanda dahi bu tipler çoğunlukta, sizden rica ediyorum bu tiplere rastladığınızda bunların tesirine girmeyin, bilin ki, bu tip insanlar şeytanın askeridirler. Ve bu bedbaht insanlara ne anlatsan fayda vermiyor. Şahsım adına bu insanlara şaşıyorum, kendilerine verilen akıllarını neden tam olarak kullanamıyorlar ve her şeyi tabiat kanunu, doğa kanunu yapıyor şartlanmasına kapılıyorlar. Doğa dediklerine o sistemi kim yarattı? Oysa ki, Allah diye bir yaratıcı var, doğa ve tabiat sistemini o yarattı deseler daha mantıklı olmaz mıydı? O, sonsuz kudret sahibi Allah ki, kendinin varlığından haberdar etti. Ve ayeti kerimesinde şöyle buyurdu. Ey inkar edenler, sizi biz yarattık hala tasdik etmeyecek misiniz? Gördünüz mü rahimlere döktüğünüz meniyi, onu siz mi düzgün bir insan suretine getiriyorsunuz yoksa biz mi onu yaratıyoruz? Aranızda ölümü biz takdir ettik, biz dilediğimiz şeyi yerine getirmekten aciz değiliz, sizi ortadan kaldırıp da bilmeyeceğiniz bir biçimde yaratmaya da gücümüz yeter. Herhalde ilk yaratılışınızı bilirsiniz fakat tekrar yaratılacağınızı da düşünmeli değil misiniz? Vaka 57-62. Ey görünen ve görünmeyenlerin Rabbi, biz sana inandık, iman ettik, bizi analarımızın karınlarında insan şekline getiren sensin, bizi öldürüp yeni beden ile yaratacak yine sensin, biz böyle inanıyoruz ve yaşıyoruz. Ne olur bu imanımızı kuvvetlendir ve sabit yap, imanımız ebedi olsun, hiçbir zaman bozulmasın. Hasbünallahu ve nimel vekil, nimel mevla ve nimen nasir, gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Hazreti Allah, C.C., buyuruyor ki, Allah'tan başka yardımcı edinenlerin durumu kendisine yuva yapan örümceğin misali gibidir. Halbuki bilseler evlerin en çürüğü, en dayanaksızı örümcek yuvasıdır. Ankebut 41. Muhterem kardeşlerim, ayeti kerimede geçen hakikati anlayın. Hazreti Allah, C.C., kendisinden başkasını dost edinenlerin bağlı oldukları varlıkları örümcek yuvasına benzetmektedir. Şimdi biz de samimiyet ile geçmişimizi düşünelim. Nis imparatorluklar, nis padişahlıklar ömürleri sona erince ellerindeki varlıklar örümcek yuvası gibi dağılmıştır. Kibirle gezdirdikleri vücutları da örümcek yuvası gibi dağılmadı mı? Günümüzde ise hükümet ve iktidarlar gelip geçmektedir. İktidara geçen oturduğu koltuğun emanet olduğunu unutuyor, belirlenen zaman geldiğinde elinden alınıyor, başkasına veriliyor. Kendisinin zannedip bağlandıkları şeyler ise hayalde kalıyor. Fakat yaratılmış bütün varlıkların Hazreti Allah'a ait olduğuna ve emanet olduğuna inanan insan onlara kalpten bağlanmaz, onların kendisi için birer imtihan aracı olduğuna inanır ve adaletli hareket ederek ona tanınan süreyi tamamlar, imtihanı kazanır. Çünkü o, Hazreti Allah'ı dost edinmiş, kendisine emanet olarak verilenlerin gerçek sahibine geri vereceğine inanmıştı.
İktidarları veren Hazreti Allah, C.C., alan Hazreti Allah, C.C., ömrümüz ve yaşamamız da iktidar dönemi gibidir. Sahibimiz tarafından bize hayat hakkı veriliyor, çeşitli işler ile de imtihan oluyoruz ve zamanı gelince bizlerden bu iktidar alınıyor. Bize verilenlere gönül bağlamamış, onları bize verene gönül bağlamış isek hiçbir sıkıntımız olmayacaktır. İşte Hazreti Allah'ı dost edinmenin şaheserliği. Kendisine verilenleri bırakacağı mal ve örümcek ağı olarak gören insanın üzüntüsü olur mu? Çünkü nefsimizin taptığı her bir şey yok olup gidiyor. Hazreti Allah, C.C., cümlemizi bu gerçekleri görmemizi çok iyi anlamamızı nasip etsin. Hazreti Allah, C.C., ayeti kerimede, insanlar içinde öyleleri vardır ki, Allah'tan başkasını, Allah'ı sever gibi severler, Allah'a iman edenlerin Allah'a sevgileri ise her şeyden sağlamdır. Bakara 165. Diğer bir ayeti kerimesinde ise yüceler yücesi olan Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Size içinizden peygamberler gönderdik, size ayetlerimizi okuyor, sizi manevi kirlerden paklıyor. Size kitap ve hikmeti öğrettiği gibi hiç bilmediğiniz şeyleri de size öğretiyor. Artık beni anın ki, ben de sizi anayım, bana şükür edin, nimetlerimi inkar etmeyin. Bakara 151-152. Ey yüceliğinin sonu olmayan Allah'ımız, ne olur bizi zatını zikir ederek, zatına şükür ederek yaşat ve ömrümüzü bu hal ile bitirmeyi nasip eyle. Akıllı insanın yapacağı dua budur çünkü Hazreti Allah'ın adını anmakla onun ile irtibat halinde olunur. Nimetlerine şükretme ile onun yüce gönlünü kazanır ve rızkının artmasını garantilemiş olur. İnsanlar arasındaki yardımlaşmalarda da bu türlü olaya tanık oluyoruz. Yardımsever bir vatandaş, kendisinden yardım isteyen birisine yardım eder, yardım alan muhtaç insan yardım edenin gönlüne hoş gelecek sözler ile teşekkür ederse onun kalbini kazanır. Muhtaç olan kişi ona yine yardım talebinde bulunduğunda istediğinden daha fazla yardım alır. Fakat nankörlük yapmış ise, yapılan iyiliği umursamamış, saygısız davranmış ise oradaki yardım kesilir. Hazreti Allah, C.C., ise ayeti kerimesinde, eğer şükrederseniz nimetimi arttırırım buyuruyor ve nimetlerine karşılık şükür bekliyor. Şükür edene ise nimetlerini bulması için hayırlı sebep yaratır. Nankör insana ise çeşitli engeller çıkararak sebepleri buldurmaz, onu cezalandırır. Hele o kişi tembel ise daha çok sıkıntı çeker. İnsan dünyasını güzel yaşamak, ahireti kazanmak istiyorsa onu insan olarak yaratan yüceler yücesi olan sahibini her zaman yüceltsin, zikretsin, verdiği nimetlerine de daima şükretsin. Hazreti Allah, C.C., cümlemize onu zikretmeyi, nimetlerine de şükretmeyi nasip etsin. Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.